Kazee firmasından yeni gelen bomba gibi modellerle karşınızdayız. Birbirinden güzel ürünlerimiz geldi fabrikamızdan. Hemen bir stand oluşturduk. Hem nakışlı modellerimiz, hem angora grubumuz, hem hırka modellerimizle karşınızdayız. Sizlerin de çok beğeneceğiniz nakışlı modellerimizden bir tanesini ben kendi üzerime hemen giydim. Kol bölgesinde de aynı şekilde renkli çiçek nakış detaylarını görüyorsunuz ve ön bölgesinde de yine aynı şekilde kristal taşlama detaylarımız bulunuyor. Sol bölgesi için de yine bilek bölgesinde bel bölgesi ve bilek bölgesi lastik detaylı. Altına da Kazee'nin klasik siyah kot pantolonlarından bir tanesiyle kombinledim. Benim üzerimdeki beden 36, 36, 38, 40, 42 beden aralığında modelimiz. Tabii ki renk seçeneklerimiz mevcut. Bu ürünümüzün beden aralığı medium, large, X large, 2X large olarak paketlerimiz dörtlü. Türkiye'nin dört bir yanına ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Bayilikler veriyoruz. Denizli, Malatya, Osmaniye, Kayseri, Konya, Kilis, aklınıza gelebilecek tüm şehirlerimizde çalışmaktayız. Sizler de eğer toptan kadın giyim üzerine butik sahibiyseniz, mağazanız mevcutsa veya toptan alışveriş alarak e-ticaret istiyorsanız ürünlerimizden sipariş vermeyi ve ürünlerimiz hakkında detaylıca bilgi almayı unutmayın. Bir diğer yeni gelen ürünümüz dik yaka. Bu sefer de taşlı modellerimizden ön bölgesinde yukarıdan aşağı şerit detayı ve kristal taşlarla işlenmiş taş detaylarını görebilirsiniz. Yine beden aralığı olarak medium large, X large, 2X large, paketi dörtlü. Bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olarak modellerimiz, renkleri ve beden karıştıramıyorsunuz. Paketler nasılsa o şekilde almanız gerekiyor. Serilerimizin kaçlı olduğu, en az kaç seri almanız gerektiği, nasıl sipariş verebileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri 0546 517 04 11 numarasından alabilirsiniz. İki tane çok güzel renk geçişli, sim detaylı, tam yeni yıl için uyumlu angora kazaklarımız geldi. Kayık yaka olarak beden aralıkları small, medium, large. Ben de bayıldım bu ürüne. Hem spor, şık, her şeyle kombinlenebilecek ve yeni yıl arifesinde mağazanızda yer verebileceğiniz bir modelimiz. Hemen bu grubumuzda bir de kardeş bir ürün daha geldi. Buna da bayıldım. Renk geçişleri yine çok güzel. Önlü arkalı bir şekilde yine sim detaylı renklerimiz mevcut. Sizler de ürünlerimizden toptan olarak tercih edebilirsiniz. Ve yine yeni yıl için uyumlu renklerimizden yeşil gibi gerçekten harika duruyor. Her şeyle kombinlenebilir. Şöyle baklava baklava detayları, yakından sim detayları, arkası da yine aynı şekilde zaten ön bölgesindeki aynı detaylarla nakışlarda bulunuyor. Kumaş olarak angora. Teşekkür ederim Afacığım. Hemen bir de aynı kumaştan devam ediyorken tek renk siyah gelen Buna benzer bir modelimiz vardı. Bu seferki nakışlı, güpürlü olarak gelmiş. Hem gold hem siyah olarak kalp detaylarını, çiçek detaylarını görüyorsunuz. Tek rengimiz şu an için siyah. Beden aralığı ise medium large, x large olarak tercih edebileceğiniz bir hırkamız. Mağazamıza gelerek alışveriş yapmak isteyen müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4. Bu modelimizin de bu rengine bayıldım. Indigo mavisi olarak pek çok renkte geldi. Small medium large bu hırkamız V olarak geliyor ve düğme detaylı. Devam edelim. Yine üretici firma olduğumuz için ürün çeşitliliği, renk çeşitliliği oldukça fazla. Zaten Sedef'le beraber Kazee Official TR sayfasında hem Farsça hem Türkçe yeni gelen modellerimizin tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Türkiye içerisindeki müşterilerimizin yanı sıra kardeş ülkemiz Azerbaycan, İran, Moğolistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri gibi dünyanın dört bir yanına da ürünlerimizi kargolar aracılığıyla göndermekteyiz. Sizler de eğer toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizden ve Kazee Official Telegram sayfamızdan ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bugün yeni gelen modellerimiz bu şekilde. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz.